Balık adam.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Barış?
Yarrak yiyoruz Enes.
Abi siktir git şuradan. Arkadaşlar bugün Barış Barkın ile bir de ben varım.
Oğlum beni sanki ikinci isim gibi söyledin lan.
<laughs> Barış Barkın ile birlikte. Really nigga. Abi şimdi ne yapıyoruz?
Buraya girelim bence.
Introduction. Ne yapmamız gerekiyor?
Evet, tanıtım hadi. Introduction'a gireceğiz işte oğlum.
Ha.
Giriyoruz.
Dead Bush verdi bana. Bunu sandığa koyacağım.
Ha.
Beni niye hiçbir yere ışınlamadı lan?
Tamam.
Ve şurada yün gelecek.
Ha bu şey veriyormuş. Evet.
Tamam, buraya yün geldi. Ana.
Ha yok, geçiş.
Oy.
Aa siktir.
Aa güzelmiş lan.
Oha çok iyi. Aa bak yine yünle oynuyoruz. Tamam, okey. Ne diyor?
Birincinin direkt kazandık mı lan, ne oldu?
Hayır. Ha, görev buydu.
Geri mi döndük?
Introduction'ın görevi belki de buydu.
Anlatıyor işte abi.
Olabilir.
Alıyorsun yünü koyuyorsun diyor.
Yapıştır abi. Evet, seçmeli, tamam seçiyoruz, tamam.
Aa kapı açık.
Boss Battle seçebilir.
Ha.
<laughs> Yok, açmıyor.
Oğlum eğlenceli bir şeyle başlayalım.
Tamam, Barış bilir eğlenceli olanı. Ne abi?
Ne istersiniz? Ya bayağı Barkın bayağı sövecek. Ben ona eminim Dropper'da.
Hadi o zaman girelim, hadi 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 giriyoruz.
Bir deneyelim zaten
Oğlum
<laughs>
sonra çıkabiliyoruz.
benim sövmem, benim sinir olmamdan keyif alıyorsun ha.
Elimde bir kitap.
Başladık. Olayı nedir bunun şimdi?
Atlayacağız.
Aga şimdi bizi yukarıdan bırakacak. Biz suya düşmeye çalışacağız.
Tamam, rastgele.
Olay bu.
Ha, ben yeşili alıyorum.
Ben mora giriyorum abi.
Ya hepimiz aynı şeye yatacak zaten.
Aa okey.
Yeşildeyiz.
Aa, yeşile gir.
Drop'a basıyorum.
Drop basın aga.
Aa bu easy'ymiş lan, kolaymış bu.
Oğlum nasıl iz lan? Ben öldüm.
Nereye?
Anan.
Ben göremedim bile lan.
Ne yapmamız <laughs> gerekiyor?
Nerede su amına koyayım? Suyu gören var mı?
Ben tek başımayım.
Hayır. Aa bu gördüm, bir şey gördüm. Barış şey.
Slime var.
Su yok, slime var.
Slime bloklar var.
Evet şurada.
Ellerinde, cücelerin ellerinde var.
Evet şurada bak. Düşeceğim.
Aa orası çok uzak. Tamam anladım ama.
Düştüm. Düştüm ben.
Ben de düşebildim de.
Oğlum ben defalarca ölürüm ki burada.
Aa ikinci kere düşemedim.
Ben hallettim. Basayım mı bekleyeyim mi? Bekleyeyim ya, oynayın.
Hop. Kıl payı.
Hadi. Aa ben başardım. Aa bir kere başardım. Sekmesinin etkisiyle düşüp öldüm.
Ben de oğlum.
İki defa tutturmak lazım.
Bende de öyle oldu.
Yani biraz yavaşlayıp sonra alçaldığınızda shift basın. Ama çok yukarıdan shift basarsan ölürsün.
Kitap ne işe yarıyor? Ben bunu atmak istiyorum ya.
Oğlum ben slime'ın üstüne basıp nasıl öldüm?
Q'ya basınca atabiliyorsun direkt.
Yok artık.
Hayır bazı şeyleri atmaya izin vermiyor ya, onu belirtmiştim.
<laughs>
Senin attığın kitabı havada ben yakaladım.
Ya oğlum ben slime'a düşüyorum. Niye ölüyorum? Slime'ın üstünde.
Evet ben de slime'a düştüm halde ölüyorum.
Tam ortasına düşmeniz lazım.
O ilginç.
Öncekinde kolay olmasının bir sebebi var ama.
Oh dur dur dur.
Slime'ı değiştirdiler çünkü. Bir seriden.
Amına.
Aha. Aha.
Urrut.
Ya ben bir kere sektikten sonra ikincinin etkisiyle ölüyorum.
Ya.
Tamam yine slime'ın üstündeyim. Abi. Ben ikinci sekmeye ölüyorum. Böyle saçma bir şey olamaz ki.
Aa!
Ya <chuckles> Ya ne saçma şey bu.
20 kere ölmüşüm. Böyle saçma şey mi var? Oh oh!
Aha.
Oğlum sen inşallah yapamazsın lan yoksa beni beklemek zorunda kalacaksınız.
Enes yaptı.
<laughs>
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Ama şu önünden geçmek.
Evet.
Aha başardı. Nerede?
Ananın amı ama.
<laughs> Kafasına bastım. Oho, hepsini yapacağız.
Ben
Tabii oğlum, bir tanesi bu.
Oo. Oo bu zormuş.
Direkt çat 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 çat. Aa bu kolay be.
Ah be.
Evet.
En aşağıda da suya denk gelmek gerekiyor galiba.
Aha geliyorum. Geldim.
Geldim.
Şimdi Barkın'ın time'la hepsini izliyoruz.
Ya.
Yavaş yavaş iniyor.
Nasıl yani?
Tek tek canımı bekletiyorum, doluyor, iniyorum. Yarısı ölüyor.
Lan öyle bitmez ki bu.
Ya gelmiştim tam ben.
Ha tabi. Aa bu kolaymış lan.
Evet. Oğlum bu ne lan?
Tamam.
Olayını anlamadım ki.
Tamam basit. Bari şey yaptı. Of ya, denk gelemedim.
Aa.
Bak burada basıp basıp inersin işte. O! Hadi. Yes baby.
This is Elon Musk.
Aa ne oldu lan bana?
O, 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 o. Abi sonda ya.
Tek söylemen lazım bize. Her sayının içinden geçiyorsun ya.
Nasıl lan?
8 1 3.
Bak
9-4. Evet aradaki şeyi bulmamız lazım. O 7'den sonraki 9'lu arasındaki. Ama görünmüyor. Oraya kadar inmesi zor şu an.
Şuraya atlayacağım diyor, anladım.
2 2 2.
8 1 3 6 7 9 4 mü yani?
Hayır 2 var 2. 9'dan önce de 2 var. 2 9 4. Evet tamam doğru.
Aa o.
Okey.
Oh shit, bu biraz şey. Hop dışarıdan al. Sonra slime'a. Oy!
Dışarıdan alıp slime'a doğru gitmesi çok zor.
Enes de yaptı. Enes dikkat et, ölme.
Oha kalbim düştü. Dur 3 kalbim var şu an. Aşağı atlarsam ölürüm.
Doldur, doldur biraz.
Evet evet.
Farkın basalım. Bastık.
Bastın bile. Aha.
O ne lan öyle?
O ne lan?
Ha lan. Işık
O engel ya.
Işığa mı düşmemiz gerekiyor?
varmış orada.
Engel mi o yoksa ışığa mı düşeceğiz?
Engel.
Engelmiş.
Engel engel.
Su var aşağıda.
Evet.
Hop düştüm ben.
Ay amık.
Tamam ben de geldim.
Neyse bitirin.
Oo bu çok kafa karıştırıcı.
Evet.
Aa tamam, okey easy.
Ortada su ya.
Geriye alacağım. Sonra
Baklavayı ters çevireceksin, damağına yapıştıracaksın.
<laughs>
Hış diye bir ses gelecek.
Kolay gibiydi başlangıçta.
Bayağı kolay gibiydi hem de. Barış bassana.
Ama kafa karıştırıyor.
Basayım mı?
Bas bas.
Aha.
Oy. O lan.
Ha.
Abi yapma ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nereye düşmemiz lazım onu?
Kanka bence düşmememiz lazım.
Bence de düşmeyelim.
Yavaş yavaş mı inecek?
Bana öyle geldi.
Tamam inelim.
İnemeyiz.
Yavaş yavaş inemez.
Yok yok, yavaş yavaş inemeyiz.
Bir şeyi var, bir olayı var kesin.
İneriz ineriz.
Siz iniyorsunuz lan. Ben inemiyorum.
Ama buradan nereye?
Ya buradan sonrası zort.
Evet, buradan direkt atlıyorum.
Yo direkt zort değil lan, şuradan ölmeyiz. Ölürüz. <laughs>
<laughs>
Ben atlıyorum ya.
Aga bu neymiş?
Belki bir şey görürüm.
Ben de atlayacağım.
En aşağıda hiçbir şey yok.
Harbi lan hiçbir şey yok gerçekten.
Şuradan sonrası imkansız duruyor bu arada. Şu su değil mi lan? Değilmiş.
Oha. <laughs> Ben bir şeyler yaptım.
Yaptı mı?
Dur, bir şeyler deniyorum.
Oo. Oo.
<laughs> Ne oluyor ya?
Kanka ben yapacağım gibi duruyor. Evet evet. Şöyle. Aa buradan oraya atlayamam ki ben ya. Yanlış geldim. Ben deneyeceğim ya. Denemekten bir şey yok.
Acaba yukarı gitmemiz gerekiyor olabilir mi?
Şu uzun penisi atlayabilsem. Aa dur. Lan.
Ben burada sıçtım. Aşağı atlamaktan başka vaktim yok. Şeyim yok. Aha! Lan. Aha.
İndin indin ya. Tamam oradan sonrası basit.
Ha siktir. Aha! Bir kalbim var.
Aşağıdaki kartopu atan adam kim? Barış ben öldüm.
İmkanı yok oğlum, söyleyeceğim. Canını doldur. Heh.
Kartopu atanlardan korktum da önce.
Sert seviyorum ben.
<laughs>
Buradan ölürüm ben.
Neredesin? Ölmedim.
Aa ölmedim. Tamam geldim ben de.
Tamam indi, tamam basalım. Bu butona basarsan video biter. Abi bekleyin bekleyin, basmayın.
Kim basacak?
Bu butona bastığım an video bitecek.
Gitti mi?
Evet. Lan.
Abi bir dropper daha var.
Lan.
Zort. Final dropper mı bu?
Aa, tuşa basmamız lazım düşmeden.
Oh fuck.
Aa, yapılır yapılır. Okey.
Düşen kişinin tuşa basması lazım.
The floor is lava.
Aa, ben yanlış. Aa.
Diyordum ya.
Yine düşüyorum, basamıyorum.